Arkadaşlar hepinize merhabalar. A Y T Matematik Soru Bankamızı çözmeye devam ediyoruz. Limit konusunun yedinci testindeyiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bir grafik var. Grafikte limit x sıfıra giderken ikiye sağdan, dörde soldan ve ikiye soldan ifadeleri verilmiş ve bize m artı n artı p artı r toplamının kaç olduğu sorulmuş. Şimdi sıfırdaki limite baktığımız zaman bakın sıfırın görüntüsünün eksi üç olduğunu görüyoruz. Soldan gelsem eksi üç, sağdan gelsem eksi üç. O halde sıfırdaki limit eksi üçtür. ikiye soldan buna bakalım. ikiye soldan geldiğimizde bakın ikiye soldan geldiğimizde görüntüsünün eksi iki olduğunu görüyoruz. Yani limit değerimiz eksi ikidir. N de buradan eksi iki olur. M'yi de eksi üç olarak bulmuştuk. dörde soldan baktığımızda şöyle dörde soldan geldiğimizde görüntüsünün üç olduğunu görüyoruz. Demek ki R değeri de üçmüş. Gelelim P'ye. ikiye sağdan geleceğiz. ikiye sağdan gelirsek buradan geliriz. bir olduğunu görüyoruz görüntüsünün. P de bir olacak. Şimdi bu ifadeleri bakalım. üçler gider. Eksi iki artı birin eksi bir olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir bu soruda. ikiye bakalım. M ve N farklı reel sayılar olmak üzere sıfıra sağdan limit M, sıfıra soldan limit N'dir. Buna göre bir, iki, üç öncüllerinden hangileri doğrudur? Tek tek bakalım. Sıfıra soldan geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bakın. Göstereyim. Sıfıra soldan. Eksi bir bölü on diyebiliriz mesela. sıfır nokta bir, eksi sıfır nokta bir. Sağdan gelseydik bir bölü on verebiliriz. sıfır nokta bir. Şimdi sıfır nokta, eksi sıfır nokta birin karesi. Yani f eksi bir bölü onun karesi. X gördüğümüz yere eksi bir bölü on yazdık arkadaşlarım. Ne olacak? F bir bölü yüz olacak. bir bölü yüz de kaça eşittir? sıfır nokta sıfır bir. Yani kısacası f sıfıra sağdandır. Sıfıra sağdan m'ydi. Burada da m yazıyor. Gayet doğrudur. Sıfıra sağdan da bir bölü on yazacaktık. X gördüğümüz yere bir bölü on yazalım. Eksi bir bölü onun küpü bir bölü bin. Payda eşitleyen buraya yüz yazalım. doksan dokuz bölü bin eder. Bu da sıfır nokta doksan hatta sıfır nokta doksan dokuzdur. Yani arkadaşlarım f sıfıra sağdandır. Sıfıra sağdan m'ydi. Burada ne yazıyor gördüğünüz gibi bu yanlış. üçe bakalım. Sıfıra soldan diyor eksi bir bölü on yazacağız. Bakın f eksi bir bölü on yazar, yazarsak eksi bir bölü bin olur. Artı diyelim. Eksi bir bölü on yazarsak f bir bölü on olacaktır. X gördüğüm yere eksi bir bölü on yazdığımı hatırlatıyorum. Peki devam edelim. Eksi bir bölü bin yani eksi sıfır e, tam binde bir yazmamız gerekiyor. Şöyle yazarsak doğru olur. E, bir bölü on da sıfır nokta birdir. sıfır nokta bir sıfıra sağdandır. Yani kime eşittir o zaman? Sıfıra sağdan m olur.
Şurası. Sıfıra soldandır eksi sıfır tam binde birimiz. Sıfıra soldanımız neydi arkadaşlarım? Sıfıra soldanımız neydi? Tabii ki neydi? O zaman buranın da eşiti nedir? Sonuç olarak m artı n çıkacaktır ki zaten burada da m artı n yazıyor. Demek ki bu da doğru. Doğru cevabımız D seçeneği bir ve üçtür. Yapmanız gereken şey sıfıra soldan da eksi bir bölü on, sıfıra sağdan da bir bölü on değerlerini yazmak. Hocam eksi bir bölü yüz ya da bir bölü yüz yazamaz mıyız? Sıkıntı değil. Sıfıra yakın sağdan bir değer, sıfıra yakın soldan bir değer vermeniz yeterlidir. Üçüncü soruyla devam edelim. Evet, gx eşittir x küçüktür bir iken iki x artı üç, x eşittir bir iken eksi üç, x büyüktür bir iken x artı bir, fx eşittir x beşten küçükse x eksi iki, beşe eşitse yedi, beşten büyükse x eksi dört parçalı fonksiyonları bize verilmiş. X bire soldan giderken fgx artı x beşe sağdan giderken gfx toplamının değeri nedir? Bileşke fonksiyonlarda daha önceki e, sorulardan, testlerden hatırlarsınız bir notumuz vardı. O notu burada uygulamaya çalışacağız. Şimdi başlayalım. Önce buradan başlayalım. bire soldan yani g fonksiyonunda e, x küçüktür bir ifadesini yerine yazacağız. bire soldansa biliyorsunuz ki x küçüktür bir. Peki x küçüktür bir ise burası geçerliydi. Mesela birden küçük sıfır nokta dokuz verdiğimi varsayarsak x gördüğümüz yere. Bunu bir hesaplamaya çalışacağım. iki çarpı sıfır onda dokuz artı üç, bir nokta sekiz artı üçten ne oldu arkadaşlarım? dört nokta sekiz. dört nokta sekiz nedir? beşe nerede? beşe soldan. Şimdi beşe soldan da fx için artık biz gx'i bulduk. Gx'i ne bulduk? beşe soldan bulduk arkadaşlar. Şurayı beşe soldan bulduk. Şimdi geldik fx fonksiyonuna. beşe soldan x eksi iki'de x gördüğümüz yere beş yazarsak beş eksi iki kaç olacaktır? üç. O halde bu ifadenin değerini üç olarak bulmuş olduk. Geldik buraya. Bu sefer de g dedik. Fx dedik. Şimdi bu fx yerine beşe sağdan yazacağız. Yani x büyüktür beş. Bakın x büyüktür beş ifadesi şurada. Takip edin. Mesela beş nokta bir yazdığımızda bu ifademiz beş nokta birden dört çıkınca bir nokta bir olacak. Yani bire sağdan. bire sağdan ne demek? X büyüktür bir demek. Hemen gx fonksiyonuna geliyorsun. bire sağdan. Bakın bire sağdan burada. Burada x yerine bir yazarsak sonucumuz iki olarak bulunmuş olur. Demek ki burası da ikidir. üç iki daha kaç yapar? beş. Doğru cevabımız E seçeneğidir bu soruda. Evet, karıştırabilirsiniz diye kısa bir tekrar yapalım. Bileşke fonksiyonlarda şuna dikkat ediyoruz. bire soldan diye başlıyorsa G de bire soldana geldik.
Bakın farklı bir renk kullanalım. bire soldana geldik. Şuraya geldik. X gördüğümüz yere bakın. bire soldan diyor ya sıfır nokta dokuz yazarsak. Direkt bir yazmıyorsunuz bakın. sıfır nokta dokuz yazarsak ne çıktı? dört nokta sekiz çıktı. dört nokta sekiz beşe soldandır. Geldiniz fx'e, artık burada dört nokta dokuz yazmıyorsunuz bakın. Direkt beş yazıyorsunuz. Demek ki başlarken virgüllü ama en son tam sayı. Bu şekilde kodlayabilirsiniz. Başlarken bileşke fonksiyonlarda virgüllü, bitirirken tam sayı olarak değer veriyoruz. O halde burası üç çıktı. beş eksi iki. Geldik diğerine. Bunu da anlatalım, tam otursun. beşten büyük olacak. Nereden anladınız hocam? beş artı olduğuna göre beşe sağdansa beşten büyüktür. G'ye geldik. beşe sağdanı gördük. Bakın G'de, pardon F'te yanlış söyledim. F'te beşe soldan budur. Şey sağdana gidecektim. Evet, beşe sağdan budur. beşe sağdan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Başladığım için henüz beş nokta bir veriyoruz. beş nokta birden dört çıkınca bir nokta bir. bir nokta bir nedir? bire sağdandır. bire sağdan x büyüktür birdir. Kime bakacağım tabii ki? G'ye bakacağım. Sağdan sola doğru gidiyoruz ya. F ile başladık, G ile bitireceğiz. Madem ki bitireceğiz, bire sağdan da yani fx'in bire sağdan olduğu kısmında x yerine bir yazıyor, yazıyoruz. Başlarken virgüllü, bitirirken tam sayı bir yazıyoruz. Yani sıfır sağdan da bir nokta bir yazmıyoruz. Bak dikkat edin. Başlarken virgüllü, bitirirken tam sayı. bir artı bir iki eder. üç iki daha beş çok karıştırılıyor diye tekrarını yapmış olduk. Evet, bileşke fonksiyonu önemli olduğunu da altını çizeyim arkadaşlar. Kaynaklarınızda bileşke fonksiyonuyla ilgili soruları mutlaka bitirin. iki bin yirmi yirmi bir yani bizim için e, favori bir başlıktır arkadaşlar. iki bin yirmi bir sınavı için favori bir başlıktır bileşke fonksiyonun limiti. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre limit x bire sağdan fx bölü f bir bölü x artı limit x bire soldan fx bölü bir bölü x ifadesinin değeri nedir? Bakın bire sağdan başlarken virgüllü demiştim, hatırlayın. Şimdi x eşittir bir nokta bir yazarsak. Burası ne olacaktır? Tek tek şöyle eşitleyelim. Burası ne olacaktır? bire sağdan olacaktır. Bu tamam. Burada bir nokta bir yazarsak hemen hesaplayalım. bir bölü bir nokta bir. on ile çarparsak on bölü on bir. Yani yaklaşık olarak bir ile iki arasında sıfır tam kaçtır yaklaşık olarak? İsterseniz şöyle bir bakalım. Yani birden küçük bir değer olduğu kesin. Tamam, öyle düşünelim. bire soldan diyelim o zaman. Şimdi geldik. Şöyle bir saniye. Tekrar hesaplayalım. Evet, bire soldan, tamam. Şimdi geldik diğerine. Yine bire sağdan tabii ki. Bu arada bire soldan diyor burada. Mesela ne yazalım? sıfır nokta dokuz yazalım. sıfır nokta dokuz yazarsak x gördüğümüz yere sıfır nokta dokuz yazarsak bire soldan olacaktır. Tamam. Geldik buraya. Burada da ne yazacağız arkadaşlarım? bir nokta sıfır nokta dokuz yazarsak şöyle hesaplayalım bir kenarda bir bölü sıfır nokta dokuz on bölü dokuz. on bölü dokuz da bir virgül bir şey. O zaman birden büyük. F bire sağdandır. Şimdi bire soldan kaç bir bakalım. bire soldan ikidir. Şey sağdan. bire sağdan eksi iki bakın gördüğünüz gibi. bire sağdan eksi iki. bire soldan kaç? Bakalım bire soldan da gördüğünüz gibi ikidir. Artı diyelim. Zaten tam tersi. O zaman iki bölü eksi iki demeliyim. Eksi bir artı eksi bir sonucumuz eksi iki olarak bulunmuş olur. Cevabımız A seçeneğidir bu soruda. Evet, geçelim diğer sorumuza. Diyor ki limit x eksi üçe soldan gelirken fx artı bir eşit değildir. Limit x bire sağdan gelirken fx artı üç olduğuna göre m'nin alabileceği değerler toplamı nedir diye sormuş. Arkadaşlar eksi üçe soldan yani x küçüktür eksi üç olacak. Biz x artı biri arıyoruz. Tüm terimlere bir eklersek yani virgüllü değer vermektense bu yöntemi tercih ediyorum gördüğünüz gibi. O zaman eksi ikiye soldan olacaktır. Demek ki bu ifade aslında f'in eksi ikiye soldanıdır. Eşit değildir diyelim. Geldik buraya. X bire sağdansa x büyüktür birdir. Bakın x büyüktür bir dedik. Şimdi x artı üçü arıyoruz. üç ekliyorum tüm terimlere. Ne oldu? X artı üç büyüktür dört. dörtten büyükse dörde sağdandır. O zaman f dörde sağdana eşit olmamalı diyor. Olduğuna göre m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Zaten arkadaşlar m soldan gelirken eksi iki, m sağdan gelirken altı oluyor. Zaten eksi iki altıya eşit değil. Yani biz de zaten eksi ikiye soldan dörde sağdana eşit değildir bulmuştuk. Yani gayet tutarlı bir eşitlik ortaya çıkmış, eşitsizlik ortaya çıkmış oldu. Demek ki biz aslında burada m'nin eksi iki ve m'nin dört kapalı aralığında olduğunu görmüş olduk. Yani kısacası m eleman eksi iki dört kapalı aralığıdır. M'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Hemen bunlara bakalım. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört. Bakın eksi ikiler ve birler gidince üç, dörtler kaç yapacaktır? yedi yapacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir bu soruda. Gelelim altıncı soruya. Fx katsayıları tam sayı olan ikinci dereceden bir polinom fonksiyonudur. Limit x ikiye giderken fx artı üç bölü x eksi iki eşittir k. Limit x eksi beşe giderken fx artı iki bölü x artı beş eşittir l. K, L birer reel sayı olduğuna göre limit x bire giderken fx artı bir aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Arkadaşlar limitin sıfır bölü sıfır belirsizliğini hatırlıyorsunuzdur. iki yazdığımızda eğer burası sıfır oluyorsa buranın da iki yazdığımızda sıfır olması gerekir. Dolayısıyla f beşimizin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Geldik buraya. Eksi beş yazdığımızda madem ki payda sıfır oluyor, o zaman eksi beş yazdığımızda üst tarafın da sıfır olması gerekir. Bu durumda f eksi üç de kesinlikle sıfırdır. Madem ki ikinci dereceden bir polinomdan bahsediyoruz, o zaman fx eşittir A çarpı beş yazdığımızda sıfır ise x eksi beş, eksi üç yazdığımızda sıfır ise x artı üç çarpanını bulundurmak zorundadır. Bizden ne istiyor? X bire giderken fx artı bir istiyor. Yani bizden aslında f iki istiyor arkadaşlarım. Hemen f ikiyi beraber bulalım buradan. f iki eşittir A çarpı iki yazarsak iki eksi beş, iki yazarsak iki artı üç. Hesaplayalım. beş çarpı eksi üç yani eksi on beş tane A. Seçeneklerden hangisi bakın olabilir diyor. on beşin katıdır ya da eksi on beşin katıdır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Çünkü A'nın eksi iki olduğunu verirsek, varsayarsak bu durumda f ikimizin otuz olduğunu buradan görebiliriz. Tabii ki bu bir olasılık. on beşin katı olan zaten bir tane seçeneğimiz vardır. yediye bakalım. F ikinci dereceden çift bir polinom olmak üzere çift bir polinom. Yani f eksi x'in fx'e kesinlikle eşit olması gerekir. Çift fonksiyonun en önemli özelliğiydi. Peki limit x üçe giderken bir eksi soldan giderken bir eksi iki x eşittir k ve limit x a eksi bire soldan giderken f üç x eksi bir k olduğuna göre a değeri kaç olabilir diyor. Arkadaşlar ikinci dereceden polinomlar için ya da nasıl diyelim şöyle tarif edelim. Mesela şu tarz. Mesela diyelim x kare artı beş x artı bir. Yani polinom fonksiyonları için ya da derecesi pozitif olan normal doğrusal fonksiyonlar için de olabilir. İkinci derece olabilir, üçüncü derece olabilir, fark etmez. Biz üçe soldan yaklaşırken değerli dostlarım üçe soldan da direkt iki nokta dokuz falan yazmıyoruz. Direkt üç yazıyoruz. Aklınızda bulunsun. Demek ki doğrusal fonksiyonda, ikinci dereceden fonksiyonlarda ya da üçüncü dereceden fonksiyonlarda, kısacası polinom fonksiyonlarında üçe soldan da dese sağdan da dese siz direkt x yerine üç yazıyorsunuz. Aklınızda bu şekilde kalsın. üç yazarsak ne oldu? F eksi beş eşittir k oldu. Peki a eksi bir yazarsak ne oldu? üç çarpı a eksi bir eksi bir bu da eşittir k'dır. Peki üç a eksi üç e, eksi bir eşittir k. Yani kısacası üç a eksi dördümüz gördüğünüz gibi k oldu. Tamam. Peki f eksi beşin k olduğunu söyledik. F eksi beş k ise biz e, üç a eksi dördün de k olduğunu biliyoruz. Ve f eksi beşin de k olduğunu biliyoruz. Peki bu durumda neler yapabiliriz? Bu arada bizim bu yaptığımız işlemler aslında fx'in tanım kümesindeki işlemlerde bu parantezi ve f'i yazmayı unutmuşuz. Peki bu durumda eksi beş eşittir üç a eksi dört diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Veya başka ne söyleyebiliriz? Aslında beş de üç a eksi dörde eşittir diyebiliriz. Neden? Madem ki çift fonksiyondur. O zaman f eksi beş ile f beşin birbirine eşit olduğunu söylersem yanlış söylememiş olurum. Şimdi devam edelim. Zaten buradan üç a eşittir eksi birden a eşittir eksi bir bölü üç çıktı. E, hangisi olabilir diyor. Şıklarda yok zaten, bunu geç.
dördü gönderdiğimizde dokuz eşittir üç a'dan a'nın üç olduğunu bulmuş olduk. Doğru cevabımız B seçeneğidir bu soruda. Demek ki biz f eksi beşin k olduğunu bulduk. Bir de f, e, şunu da parantezlerini yazalım. Tam mantıklı bir çözüm olsun. F üç a eksi dördün de k olduğunu bulmuş olduk beraber. Madem x de k'dır, o zaman ya eksi beş üç a eksi dörttür ya da beş üç a eksi dörttür. Bu durumda a eşittir eksi bir bölü üç bulduk ki bu şıklarda yok. Bir de a eşittir üç bulduk, seçeneklerde var. Zaten hangisi olabilir diyor. Doğru cevap B seçeneğidir. sekiz ile devam edelim. Uygun koşullar altında fx eşittir iki x artı üç bölü x eksi bir fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre limit x ikiye giderken fx eksi yedi bölü x kare eksi dört limitinin değeri nedir diye bize sormuş. Şimdi fx gördüğüm yere şu ifade yazmak istiyorum izninizle. iki x artı üç bölü x eksi bir eksi yedi. Paydayı da x eksi iki çarpı x artı iki olarak yazmış olalım. Şimdi devam edelim. Payda eşitlersek bakın şöyle bir yazıp buraya x eksi bir yazarsak eğer şöyle bir şey olacak. iki x artı üç eksi yedi x artı yedi bölü x eksi bir zaten paydayla çarpılır. X eksi iki ve x artı iki. Buraya kadar sorun yoksa devam edebiliriz. Yukarıyı ne yaptık? iki x eksi yedi x'ten eksi beş x olarak bulduk. Artı on bölü x eksi bir, x eksi iki ve x artı iki olarak bulmuş olduk. Yukarı eksi beş parantezini alalım. Sadeleşsin o x eksi ikiler ki sıfır bölü sıfır belirsizliğinden de kurtulmuş oluruz. Hemen yazıyorum. Bakın şu x eksi ikilere götürebilirim. Ee, netice itibariyle x gördüğümüz yere iki yazacaktık. O zaman x gördüğümüz her yere iki yazarsak artık sonucu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ne çıktı? Eksi beş bölü iki eksi bir bir. iki iki daha dört. Demek ki eksi beş bölü dörttür. Doğru cevabımız C seçeneğidir sekizinci soruda. Evet. dokuzda devam edelim. Fx tanımlı olduğu aralıkta bir fonksiyondur. Fx eşittir a eksi üç x artı iki artı b. Her m reel sayısı için limit x m'ye giderken fx eşittir yedi. Buna göre f a b eksi a artı b değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlarım bakın. Bütün m değerleri için eğer fx'imizin değeri zaten e, fx tanımlı olduğu aralıkta bir fonksiyondur diyor. O halde biz burada x gördüğümüz yere ya da m gördüğümüz yere ne yazarsak yazalım. Örneğin f bir, m gördüğümüz yere bir yazarsak, e, x gördüğümüz yere zaten m yazacağız. Fm diyelim biz. Eşittir yedi olacak. yediye gittiğine göre bu fonksiyonumuz bütün reel sayılar için sabit bir değere gittiğine göre fx sabit bir fonksiyon. Sabit fonksiyonlarda x'li ifadeler olmuyor biliyorsunuz. Bu durumda a eksi üçün kesinlikle sıfır, yani a'nın kesinlikle üç olması gerekir. O zaman bu ifade yok oldu ve fx'imiz de neye eşit çıktı arkadaşlar? iki artı b. Zaten fx'imiz yedi değil miydi? Tamam. O halde b'nin de kesinlikle beş olması gerekir. Onu da hemen not alalım.
Şimdi bizden ne istiyor? F A B yani üç kere beş on beş. Eksi A üç artı B beş. F on beş zaten sabit bir fonksiyon olduğuna göre, fx sabit olduğuna göre, bütün değerler yediye gittiğine göre f on beş de yedidir. Eksi üç artı beş de ikiye eşittir. yedi iki daha dokuz olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız E seçeneğidir bu soruda. Şimdi testimizin son sorusuna geldik. Bir grafik sorusu. Ne diyor? Şekilde y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Limit x eksi üçe soldan gelirken fx artı limit x eksi ikiye sağdan gelirken fx artı limit x dörde soldan gelirken fx on iki. A artı c on yedi, b değeri nedir diyor. Beraber bakalım. Şimdi eksi üçe soldan geldiğimizde bakın eksi üçe soldan geliyorum. Beraber yapalım. C'ye gidiyormuş. Artı diyelim. Tamam. Bir de eksi ikiye sağdan. Eksi ikiye sağdan geliyorum bakın. Bu sefer nereye gidiyorum? B'ye gidiyorum. Artı diyelim. dörde soldan. Bakın dört burada. dörde soldan gidiyorum. Bu sefer de A'ya gidiyorum. Bunların toplamının on iki olduğunu biliyorum. Bu arada A artı C on yediymiş. Eğer A artı C on yedi ise on yediye B'yi eklediğimde de on iki oluyorsa arkadaşlarım, buradan kesinlikle neyi söyleyebiliriz? B eksi beştir. Doğru cevabımız C seçeneğidir bu son sorumuzda. Arkadaşlar bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.